Çalışıyoruz. Biz yoğun gidiyor. Bizim biraz bu süreç böyle gidecek. Biraz hızlandırmak için bazı şeyleri yoğun gidecek ama iyi şu an itibariyle.
Biraz önce kaptan daha çok görüntülü analizler üzerinden çalışıyoruz dedi.
Daha iyi olacak. Biraz felsefeyi, biraz yaptıklarımızı, biraz geri bildirimleri, bir dershane gibi yani bunu çalışmamız gerekiyor. Bunu hızlandırabilmek için. Bu oyun artık bir doğaçlama değil biliyorsunuz. Planı var, savunması var, hücumu var, her şeyi var. Onun için hepsini böyle tekrar tekrar hem hatırlatma, mevcuttakileri hatırlatma tanıdıklarımıza, diğerlerine tekrar e, yeniden gösterme ve şey yapma. E, bunu en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Çocuklar da buna hızlı ayak uydurmaya çalışıyorlar. Tabii ki eksiklerimiz var. Daha iyi olmamız lazım. Daha geliştirmemiz gereken şeyler var. İnsanların e, seyrettiği ilgi seni kafasına çevirdikleri bir alan. Umarım iki takım da oyun olarak e, buna e, seyir zevki açısından topun daha fazla oyunda kaldığı, keyifli, e, fair play'in olduğu bir müsabaka e, olur. Ve Trabzonspor her zaman her maçı kazanmaya gittiği gibi bu maçı da kazanmaya gidecek. Umarım e, istediğimiz her şeyi oyunun başından sonuna kadar uygularız.
Alanyaspor, Karagümrük maçlarını oynadık. Aslında sahada yansıttıklarımızı bölüm bölüm çalıştıklarımızı sahaya yansıttık. Fenerbahçe bu sezona iyi başladı. Sonuçlardan da zaten belli oluyor. Ama biz de Trabzonspor'uz. Büyük maçları tahmin etmek kolay değil. E, tabii ki çıkıp kazanmak için oynayacağız. E, çalışacağız. Bu haftayı iyi değerlendiriyoruz. Daha demin de analizimizi yaptık oynadığımız maçlar hakkında. Çalışacağız. Hafta sonu göreceğiz. Yaşanan olaylardan çok saha içinde kalmaya çalışıyoruz biz takım ve camia olarak. Kimin ne paylaştığının önemi yok. Hafta sonu zaten maç oynanacak ve sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi biz Trabzonspor'uz, çok çalışıyoruz. Büyük maçları da tahmin etmek kolay değil. Kazanmak için oraya gideceğiz. Umarım öyle olacak. Ondan ziyade takımın kazanması daha önemli bence. Hem milli takım dönemi hem son dört beş haftalık performansım iyi olduğunu düşünüyorum. Sezon başında biraz istediklerimi yapamadım ama ondan sonrasında toparlanmayı başardım. Dediğim gibi maç benim performansımdan kazanmak daha önemli. İnşallah takım arkadaşlarım gerekeni yapacaktır. Hoca zaten her şeyi bize söylüyor. Çalışacağız bu hafta. İnşallah güzel bir maç olur. Saha dışındaki olaylar aslında pek e, ilgimizi çekmiyor diyeyim. Çünkü zaten büyük maçların konsantrasyonu, motivasyonu ayrı oluyor.
Dediğim gibi Fener sezona iyi başladı ama biz de kendi kalitemizi biliyoruz. Arkadaşlarımızın, hocamızın istediklerini, eğer özellikle hocanın çalıştık, çalıştırdıklarını, e, rakibin zayıf yönleri üzerinde çok tekrar yaparsak, çok çalışırsak ben iyi bir maç geçireceğimizi düşünüyorum. Yani dışarıda olan olaylar, paylaşımlar ekstra motivasyon yaratmıyor. Zaten maçın motivasyonu büyük. E, Fenerbahçe iyi bir takım. Yıllardır e, karşılaştığımız büyük bir camia. Ama biz de elimizden geleni yapıp, çünkü biz iyi bir takımız, iyi bir hocaya sahibiz. E, takım arkadaşlarımız gayet iyi çalıştı. Hocanın istediklerini yapmaya çalıştı. E, dediğim gibi bu maçların, büyük maçların motivasyonu zaten ayrı oluyor. Konsantrasyondan yana sıkıntı yok. E, İnşallah iyi bir oyunla iyi bir skor alırız. Bana güvenenleri yanıltmamak için e, çok hayatımı onun üzerine kurdum. Çünkü gerçekten bana güvenildiği zaman ben neler verebileceğimi biliyorum. Montella geldikten sonra kendisiyle görüşmem oldu. Hem kendisiyle hem kaleci hocasıyla. Bana güvendiğini söyledi. Ben de e, güvenini boşa çıkartmamak için elimden gelenin fazlasını vermeye çalıştım. E, milli takımda bir değişim süreci oldu. Aslında takımda hem Hırvatistan maçında hem Letonya maçında hocanın gösterdiklerine çok çabuk uyum sağladı. Çünkü A milli takımda gerçekten çok büyük kariyerler ve çok büyük oyuncular var. E, hocanın aurası ve istediklerini çok net bir şekilde anlatması e, bu maçlarda bize çok yardımcı oldu. Dediğim gibi ben bana güvenenleri e, güvenini boşa çıkartmamaya çalışıyorum. Montella bize üç gün, iki gün falan vardı Hırvatistan maçına geldiğinde. Yani altı yedi kez toplantı yaptık ama hep kısa toplantılar ve belli başlı çok net konulardı. E, Abdullah Hoca da şimdi geldiğinde, bu sefer geldiğinde beş altı kere analiz yaptırdı bize, gösterdi neyin eksik ve neyi kendisinin istediğini. Yani o yönden ikisi de benzer şeyler istiyordu aslında. Yani milli takımda da uyum sağlamamın sebebi Abdullah Hoca ile burada çalıştığım için e, onun ne istediklerini net bir şekilde anlamıştım. Çünkü Montella'da benzer şeyler istiyordu. Dediğim gibi modern futbol artık değişti. Rakibinizin ne yaptığını da bilmeniz gerekiyor. Sizin saha içinde ne yapacağınızı ve geçmiş başta neleri yanlış yaptığınızı da görmeniz, bilmeniz gerekiyor. Bu yönden iyi olduğunu ben düşünüyorum yani. Şu an takım takımdaşlık bence geçen seneye oranla çok daha iyi. Çünkü birçok yeni arkadaşımız katıldı ve futbolda yani uyum sağlamak kolay olmuyor ama aslında arkadaş için, arkadaşın için mücadele edersen, arkadaşın için bir fazlasını sahada verirsen bu galibiyetlerle uyumu daha hızlı yakalıyorsun. Ee, ben bu, bu seneki kadronun geçen seneye oranla, oranla daha iyi insanlardan kurulu olduğunu düşünüyorum aslında. Ee, ve bence galibiyetlerle de takımdaşlığımız ve uyumumuz hızlanacaktır. Abdullah Hoca da sürekli buna vurgu, bunu vurguluyor. Dediğim gibi bu sene bence daha iyi bir takımdaşlık, daha iyi bir arkadaşlık var. Sadece sonuçları biraz daha alıp bunu hızlandırmamız gerekiyor.
İki sene önce Abdullah Hoca bunu fazla istemiyordu. Çünkü oyuncu profilleri daha çok direkt oyunda ve üçüncü bölgede top saklayan oyuncularımız vardı. Hem Tony hem Cornelius bunu çok iyi yapıyordu. Ee, bu sene biraz da Paul var ama kanatlarda biraz da Tony gibi, yani kuvvetli topu e, saklayacak, kontrol edecek, bizi üçüncü bölgede tutabilecek bir oyuncumuz yok. Nazaran daha arkaya koşan oyuncularımız var. Ve hoca da ona göre bir oyun planı istiyor aslında. Bu sene bence hocayla konuştuğumuzda da onu söyledi. Hem geriden oyun kurarak hem de birinci bölgeden pasta çıkarak çalışmayı çalışacağını söyledi. Ee, onu da tabii analizlerle, çok analizle göstermeniz gerekiyor. Çünkü milli takımda da böyle oldu mesela. O karışık oyundan biz de uzun vuruyorduk milli takımda mesela. Montella geldikten sonra biraz daha o analizlerle, çalışmayla geriden oyun kurmayı gösterdi. Bu çok tekrar gerektiren bir e, iş, bir anlayış. Dediğim gibi Abdullah Hoca da bunu, bunu uygulayacağını söyledi ama bunun çok çalışılması gerekiyor. Çünkü orada yapacağınız bir hata size pahalıya patlayabiliyor ve oyuncu profilinin buna uygun olması gerekiyor bence. Dediğim gibi bu sezon ona uygun oyuncular olduğunu düşünüyorum ben. Abdullah Hoca da aynı şekilde düşünüyor.